Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şefliğin, şef olmanın zorluklarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz şeflik çok popüler. Herkes şef olmak istiyor. Üniversite programları açılıyor, bunların hepsi dolu. Sertifika programları var, bunların hepsi dolu. Çok ilgi görüyor. Televizyonda programlar var. Şefler birazcık rockstar gibi geziyor. Hepsi çok popüler. Ama şef olmak esasında o kadar kolay değil. Yukarıda bazı figürleri görüyor olabilirsiniz. 3-4 tane, belki bir elin parmağı kadar sayılı şefler gerçekten çok popüler ve bu işi hakkıyla yapmaya çalışıyorlar ama yüz binlerce şef var ve bunlar arasından sıyrılan 3-5 kişi. Hep söylediğim bir laf var. Para için, pul için, şöhret için bence şefliği seçmeyin. Gerçekten bu işi seviyor olmanız lazım. Şeflik zor bir iş. Neden zor bir iş? Öncelikle özellikle ilk 4-5 senesi çok zor. Bir okuldan mezun oluyorsunuz veya bir yerde stajdan başlıyorsunuz, mesleğe bıçağı alıyorsunuz. Mutfaktaki en alt kademedesiniz. Askeriye gibi bir hiyerarşik sistem var, bir kat sistemi var. Ve size en zor işleri size işte soğan soymaktır, patates soymaktır, onu taşı, en uzun zaman gerektirecek işleri genellikle size yaptırırlar. O takımın parçası olmak da zor. O mutfakta çalışanlar 3-4 senedir beraberdir. Siz yeni giriyorsunuz onların arasına. Ailenizden daha fazla zamanı orada geçiriyorsunuz. Tatil günleri yok, hafta sonu yok. Hafta sonları restoranların, otellerin en çok iş yaptığı günler. Bayramlar yok, yılbaşları yok, sevgililer günü yok. Antisosyal bir iş, akşam çalışıyorsunuz. Genellikle izinli olduğunuz günlerde hafta içine denk geliyor. Hafta içine denk geldiğinde pek sosyalleşmeniz kolay değil. Bir aileyi, bir arkadaşlığı sürdürebilmeniz kolay değil. Gerçekten çok sevmeniz lazım. Çok iyi para alıyor musunuz? Çok iyi para ödüyorlar mı? İlk 4-5 senede zor. Türkiye'de belki ondan da bahsetmek lazım. Benim bildiğim restoranların %60'ı 70'i zamanında, yani ay başında işte 1 ile 5'i arasındadır genelde maaş ritüeli. O zamanlarda para vermiyorlar. Restoranların da işleri kötü gitmiyor. Ve elemanlarına da bunu yansıtıyorlar. Doğru mu? Öncelikle sizin yanınızda çalışanın emeğini vermeniz lazım. Bence bana sorarsanız doğrusu bu ama Türkiye'de bazı şeyler doğru olmuyor. Yurt dışında da böyle. Yani yeteri kadar para alamıyorsunuz. Evet, para kazanan şefler var, belli bir noktaya gelen şefler var. Ama bunlar inanın iki elin parmaklarından sayısı daha az. Onun için para için seçmeyin, şöhret için de seçmeyin. Şöhretli olanlar var, televizyon programları var. Hasbelkader bir televizyonda kendinizi gösterebilirsiniz ama oradaki şöhret de gidip gelici. Yani bir televizyon programına çıkınca, sahneye çıkınca da hemen meşhur olmuyorsunuz. Zor bir iş. Gerçekten sevmeniz lazım. Yani bir tutku olması lazım. Hep diyoruz ya, yemek yaparken işte aşkla mı yapalım, özenle mi yapalım? Birazcık esas da bu mesleği severek yapmak lazım. Yemekten daha çok bu mesleğe bağlı olmak lazım. Kanınıza girdi mi de çıkması mümkün değil.
Eğer aşçılık eğitimi alıyorsanız başka bir dala kaymanız da mümkün değil. Yani siz 2 sene ya da 4 sene bir üniversitede aşçılık eğitimi aldınız. Bu eğitimi kullanarak bir bankaya giremezsiniz veya bir şirkete giremezsiniz. Aşçılık yapmak zorundasınız. Ki aşçılık okullarından mezunların da bu yurt dışındaki oran, Türkiye'de herhangi böyle bir istatistik görmedim. %75'i 80'i daha sonra aşçılığa devam etmiyor. Yani 4 sene okula gidiyor. Hayatının en güzel yıllarını 20'li yıllarda 4 sene üniversiteye gidiyor. Oraya bazıları ki ücretli bunların oraya bir para veriyor, zamanını veriyor, hayatını veriyor ve daha sonra aşçı olmamayı yeğliyor. Ne yapacaksınız? Evinizde yemek yaparsınız sadece eşinize, dostunuza. Onun için hep söylediğim bir şey var. Bir yere üniversiteye girmeden ya da bu işe girmeden önce mutlaka herkesin eşinin, dostunun, arkadaşının, akrabasının, bir tanıdığının bir küçük bir restoranı, kafesi vardır. Orada gidin bir ücretsiz çalışın. Bir bakın bu size göre mi? Hep söylüyorum, mutfaklar, karanlık köşeler, en aydınlık yerler müşterilere yapılır. En izbe yerlerde mutfak konur. Metrekare fiyatları çok yüksek. Restorancılara da hak vermemek mümkün değil. Çalışma saatleri uzun, stresli, o yemeği yetiştirmek hep bir harala gürele. Zor iş ama enseyi karartmayın. Yani ben tekrar bu dünyaya gelsem ne yapardım diye kendi kendime soruyorum. Yine aşçı olmak isterdim, yine şef olmak isterdim. Onun için gerçekten seviyorsanız yapın derim. Başka bir yayında yine sizin sorunlarınızdan birini cevaplamak üzere görüşmek üzere.